Merhaba arkadaşlar, ben Tuğçe. Fen Sokağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere dinamometre yapacağız. Bir dinamometre nasıl yapılır? Kağıttan dinamometre yapacağız. Bunun için sizlere kullanılacak malzemelerden biraz bahsedeyim. Şu an ekranda görmeseniz de bir adet paket lastiği ve bir adet ataç almayı da unutmayın. Fen Sokağı'na abone olmayı, istediğiniz deneyleri ya da fen bilgisi dersinde yapacağınız etkinlikleri bize yorumlara yazarsanız bizler sizin için önceden bu etkinliği nasıl yapacağınızın videosunu çekeriz. Bir adet pirit kullandım. Siz farklı bir yapıştırıcı kullanabilirsiniz. Ben işaretlemek için tahta kalemi değil de bu C D kalemi tarzı bir kalem kullandım. Desenli yapmak istiyorum. Zürafa yapacağım. Dili olmasını istiyorum dinamometrenin çıktığı kısmın. Dili olacağı için de kırmızı kullandım içeriye. Dışarıya da bir zürafa deseni kullanıyorum. Bu kağıtları kırtasiyelerden renkli el işi kağıdı şeklinde bulabilirsiniz. Ben karton kullandım. Normal beyaz kağıtla yaptığınızda daha iyi sonuçlar alıyorsunuz. Karton çok kalın olduğu için sıkıntı oldu. Bir adet de cetvel lazım katlama yapmak için. Bu cetveli ilk olarak kağıdımızın üzerine koyuyoruz. Ben yan koydum çünkü alanım çok dardı. Hemen katlamayı gerçekleştirdim. Birinci katlamadan sonra pirit yardımıyla, ben pirit kullandım. Kağıdım da kalındı ama işe yaradı. Sizler farklı bir yapıştırıcı kullanabilirsiniz. Pirit yardımıyla hemen bir düzleştiriyorum. Çünkü kağıdım çok kalın, kartona yakın bir kalınlıkta. İnce kağıt kullandığınızda daha güzel oluyor. İlk katlamayı yaptıktan sonra yapıştırıcıyı kullanıyorum. Ve her yere sıvadım yapıştırıcı. Daha sonra katladım, katladım, katladım ve bu şekli aldı. İçinden de cetveli çıkardım. Kart, e, kağıdım kalın olduğu için, kartonum kalın olduğu için zor çıkardım. İnce kartonda daha kolay çıkıyor. Böyle açıklıklar olabilir. Onları tekrar yapıştırın. Tam bitevi olsun arkadaşlar. Bitevi, yani tüm hepsi yapışsın. Kontrol edin, hepsinin yapıştığından emin olun. Bu dinamometrenin dış kısmı. Bir de iç kısmını yapacağız. İç kısmını da tekrar katlayacağız kağıda. Mesela dinamometrenin dış kısmını dört santimetre yaptıysanız iç, iç kısmını üç olabilir. üç yapmayın hatta. iki yapın. Ben olsam iki yaparım. iki santim yapın. Ki ben iki yaptım. Daha sonra iç kısmını da tekrar katlıyoruz ve defalarca diğeri gibi katlayacağız. Bundaki tek fark içinde cetvel yok ve bir boşluk yok. İlk katlamadan beri piritimizi kullanıyoruz ve katlıyoruz. İç kısmı çok kalın bir kağıt kullanırsanız yapmış olduğunuz dinamometrenin dış kısmına sığmıyor. Ben bunu birkaç kere denedim ve sıkıntı yaşadım. Bu şekilde katladık ve iki tane e, kağıdımız oldu. Ben ikisini aynı boyda keseceğim. Çünkü ikisinin de aynı boyda olması gerekiyor. Burada biraz boyut farkı oldu. Uç kısımlarını, kırmızı olanın iki tarafını deliyorsunuz. Unutmayın, iki tarafına da bir delik açıyorsunuz. Benim evimde delgeç olmadığı için ben tornavidanın ucuyla, küçük bir tornavidanın ucuyla açıyorum. Elinizde delgeç varsa delgeçle açın mutlaka. Dinamometrenin dış kısmına ise yukarıdaki kısma, yukarısı üst kısmı düşündüğünüz kısma bir tane delik açıyorsunuz. Ve buradan birbirlerine lastikle bağlayacağız. Paket lastiği kullanıyorum ben. Kalın bir lastik kullandım. Sizler normal paket lastiği kullanabilirsiniz. Lastiğinizin kalınlığı arttıkça dayanıklılığı artar, bunu unutmayın. Arkadan birazcık çıkması için deliyorum. Kırmızı olanın iki kısmını deliyorsunuz, diğerinin tek kısmını deliyorsunuz. Ve kırmızı olanın üzerine birden başlayarak beş Newton'a kadar yazıyoruz. Ben beş, on, on beş Newton şeklinde gidiyorum. Ama bunu beş Newton'a kadar yazdığım için, bakın beş beş gittiğim için ölçüm yaparken, içine koyarken beş santimlik bir kısım pay veriyorum. Bakın gördüğünüz gibi beşe kadar tutuyorum ve paket lastiğine o kadar bir boşluk vereceğim. Paket lastiğinden oradan bağlayacağım. Ufak bir kısmı ayırdım. Oradan bağlamayı yapıyorum. beşe kadar çektim ve lastiği bağlayacağım. Bu önemli. Çok doğru ölçüm alamayız bu dinamometre ile. Ama dinamometrenin işleme mantığını anlarız. Ve bağlamayı gerçekleştirdim. Burada paket lastiğiyle de üç kısmı bağladım. İçeride dinamometremiz duruyor. Görmüş olduğunuz gibi atacı ben alt kısmı delmedim. Size iki tarafa da delik açın dedim. Farkındaysanız. Atacı kanca şeklinde açıyoruz. Ve alt kısmı ben deliyorum. Siz daha önceden delerseniz çok daha mantıklı olur. Ben unuttum. Şimdi deliyorum. Kanala abone olmayı unutmayın millet. Hemen bu beşinci sınıf etkinliği dinamometre nasıl yapılır? beşinci sınıf öğrencilerimin isteği üzerine bu videoyu çekiyorum. Öğretmenim dinamometre nasıl yapılır bir videosunu çeker misiniz dediler. Ben de kıramadım. Hemen e, görmüş olduğunuz gibi delikten atacı geçiriyorum. Ve atacı ben daha iyi olsun diye pense yardımıyla sıkıştırdım. Bunun için büyüğünüzden bir yardım alın. Babanızdan olabilir, annenizden olabilir. Ve dinamometremiz hazır. Ama ben dinamometreyi biraz süslemek istedim. Çünkü süslü şeyleri biraz fazla seviyorum diyebilirim. Dinamometremiz hazır oldu. Biraz yuvarlak şekil verirseniz, yanlardan kısıp yuvarlak şekil verirseniz daha iyi çalışmasını sağlarsınız. Hemen göz çizdim ve gözler yaptım. Bunları yapıştıracağım. Bunları elle yaptım. Hiçbir yerden kopya çekmedim. Tamamen yaratıcı. Siz istediğiniz şekilde istediğiniz gözleri yapıştırabilir, komik hale getirebilirsiniz. Biraz eğlence için yapıyorum bunu. Dinamometrenin Görsel olarak güzel olmasını istiyorum. Böyle yapan öğrencilerimi de çok severim. Çünkü biraz yaratıcılık geliyor artık işin içine. Standart bir dinamometre değil. Bazı hocalar sevmeyebilir ama çoğu sever eminim. Eğer yaratıcılığa önem veriyorlarsa severler. Dilini de yapıştırdım. Kırmızıyı çektiğimizde dili uzayacak. Amacımız böyle. Evet, dinamometreyi çekiyoruz. beş Newton, on Newton, on beş Newton diye gidiyor. Fen Sokağı'na abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.